Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Adalet Bakanlığı personel alım sonuçları ard arda açıklanmaya devam ediyor. Bu videomuzda 45 adliyeden bahsetmiş olacağız. Sonuçlarımız açıklandı arkadaşlar. Taban puanlarını açıklayan adliyelerimiz var. TC kimlik numarasıyla sorgulama yapmanız gereken adliyeler var. Ona göre değerlendirmelerinizi gerçekleştirerek sonuçlarınıza bakabilirsiniz. Ve çevrenizde başvuru yapan arkadaşlarınızla ilgili videoları paylaşarak konu hakkında bilgi sahibi olmalarını sağlayabilirsiniz. Açıklanan adliyelere baktığımız zaman Aydın, Hatay, Malatya, Bitlis, İstanbul, İzmir, Bam, Adana, Doğu Beyazıt, Gebze, Bingöl, Muş, Kırıkkale, Tunceli, Bayburt, Tokat, Balıkesir, Sinop, Ordu, Erzurum, Şırnak, Kastamonu, Bolu, Kocaeli, Adana, Nevşehir, Islahiye, Ardahan, Bursa, Bam, Uşak, Düzce, Çorum, Erzincan, Hakkari, Erciş, Zile, İzmir, Bim, Kırklareli, Osmaniye, Manisa, Konya, Zonguldak, Mersin, Kütahya, Gaziantep adliyeleri sonuçlarımızı açıklamış bulunmaktadır arkadaşlar. Gerekli linkleri yorumlar kısmına bırakacağım. Sizler de ilgili linke tıklayarak duyurular kısmından sonuçlara ulaşmış olacaksınız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki zabıt katipliği metinleri de yayınlandı. İlgili videomuz kanalımızda mevcut. Onu izlemediyseniz mutlaka metinler hakkında bilgi sahibi olmak adına izleyin ve çalışmalarınızı ona göre yönlendirin. Diğer adliyelerden de açıklamalar geldikçe sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.